Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte o çok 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 beklenen videoyu e, artık yükleyebildim. Arkadaşlar şimdi LOL bebeği açıyorum ama gerçekten hiç özenmedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten o kadar vaktim yoktu. LOL Surprise diyor ve acaba ne? Ee, ne böyle? üç katman ve üç katmandan oluşuyor. dört sürpriz eğlenceli LOL'muş. Hemen cırtlatmaya hazır mıyız? O yüzden bir kamerayı durdurup öyle motivasyon olup geliyorum. Evet, motivasyon oldum ve geldim. Artık o ee, cırtlatmaya geçebiliriz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ben aslında YouTube açmadan önce çok fazla böyle yapıp yapıp gerçekten çok özeniyordum ve çok güzel oluyordu. Yapıp yapıp açıp aç, açıyordum yani. Ve daha sonra e, YouTube açmaya karar verdim ve böyle oldu yani. Böyle. Evet. Şimdi cırtlatıyorum. Hazır mıyız? Ve bu arada yıldızla. üç, iki, bir. Allah'ım yardım et. Allah'ım. Aa. Ay, rezil oldum. <laughs> Gerçekten Allah'ım. Özenmez, özenmesizliğinde bu kadar olabilir diyebilirim. Başardım. Yavaş yavaş açalım. Wow. Wow. Öf. Evet arkadaşlar, ben bayağı sayıp geldim. İsterseniz hemen çok güzel bir e, katman karşılıyor bizi. Tabii şuradan kurtulabilirsek. Evet, çok güzel. Arkadaşlar LOL yazıyor. İnanamıyorum ve bir paketimiz çıktı. Allah'ım harika. Harikanın ötesi diyebilirim. Ve bir özellik, ay özellik demişim. Bir sticker'ımız çıktı arkadaşlar böyle. E, kurdele var ve şeker var. Ne yazıyormuş? Can, candy, your, candy and beautiful. Yani hem tatlı hem de güzel demek istemiş. Evet, burası ne olmuş bilmiyorum. Evet, isterseniz cırtlatalım. Acaba ne çıkacak? Cırtlat yazıyor. Burada kalpli bir e, katmanımız var. Uh-oh. Ee, ve arkadaşlar bu kadar cırtlıyor. Bu katmanı geçelim. Alttan açmaya karar verdim. Bence alt başarılı oluyor. Oo, Hem de acayip başarılı. Wow, wow, wow. Arkadaşlar böyle böyle böyle. Ama biz burada bir şey atlamışız. Arkayı döndür diyormuş ya bu. Evet, paketimizi buraya, e, şeyimizi de buraya koyduk. Ve artık arkaya döndürdüm. Wow! Özellik sticker'ımız çıktı. Wow, wow, wow. Wow'un ötesi yani. E, LOL yazıyor ve burada e, soru işareti var. Su. E, altına yapan, burn, burnunu akıtan, ağlayan ve kusan var arkadaşlar. Buna hiç bakmadan yaptım. Sadece şuna ve şuna baktım. Diğerlerine hiç bakmadan yaptım. Aklımda olanı yaptım. Bunu da hemen Allah Allah Allah. Bunu buraya koyuyoruz. Ve böyle bir e, bebeğimiz var arkadaşlar. Acaba bu bebek ne? İsterseniz hiç bakmayalım ve en sona bırakalım bebeğimizi. Öbür kanallar gibi yapacağım gözüküyordu. Bebeği en sona bırakacağım. Yes. Arkadaşlar ben de heyecanlanmış gibi yapacağım. Bebeğin gölgesinden anlayabilirsiniz. Belki de an, bazı, bazıları anlamıştır ama bilmiyorum. Şöyle özellik sticker'ımızı koyalım ve açmaya başlıyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Nikahımız başlıyor <laughs> falan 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 yani. <gasps> LOL yazıyor. Acaba ne? Acaba biz bunu elimizde kesinlikle bantlı değil. Gerçekten bantlı değil arkadaşlar. Hiç bant yok. O yüzden açılmıyor ya. Hemen makas getiriyorum. Uzun uğraşlar sonucunda bulduk. Evet. Artık paketimizi kesmeye başlıyorum. Ulaşabildik mi? Evet. Evet, ne olur açıl. Evet. Oha! Biberondan tanıyanlar var mı? Biberondan ben çok tanıdım bile arkadaşlar. Gerçekten çok tanıdım. Bayağı tanıdım. Ve çok sert bantlanmış bir halde. Ay. Şimdi bebeğe geçiyoruz. Arkadaşlar kıyafet yapmadım. Bebeğin kıyafeti üstünde. Ve hazırsanız açacağım. Önünü göstermek istemiyorum. Çünkü en sonunda açtığımızda bunu da açıyorum. En biberonumuz burada dursun. Yoksa kaybetmeyelim. üç, iki, bir. Ay kesiyorum, ay kesiyorum. Ay, ay, ay. <laughs> Yavaş, sakin. Ölmedin. Dünyanın sonu değil. Wow. Evet. Evet. Evet, artık açtık bence. Ve gösteriyorum. Sister Wing. Wow. Tanıyanlar var mı?
Sisi Wingy. Ben tanıyorum. Burada da gene LOL yazıyor. Ee, arkadaşlar isterseniz yapılışını çekebilirim. Ee, ve biberonu bu şekilde. Gerçekten bakın. Tatlı, çok şeker. Benim en sevdiğim LOL bebek bu. Ve gerçekten tokasına benzetmeye çalıştım. Bu, bunu ben çizdim arkadaşlar. Gerçekten bunu ben çizdim. E, bunu nasıl çizdim diye sorarsanız telefonun üstüne kağıdı koyarak çok basit çizebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ben böyle çizdim. Yoksa şimdi özürlü bir özürlü gibi bir şey çıkardı yani. Ona kesin olun. Ay özürlüyle laf attım. Töbe töbe. Yani e, Momo gibi bir şey olabilirdi. Neyse artık bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.